İçişleri Bakanlığı'nca 81 il valiliğine 23, 24, 25, 26 Nisan'da 31 ilde uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması ile ilgili genelge gönderildi. Genelgede sokağa kısıtlama süresince açık kalacak işletmelere ilişkin detaylar da yer aldı. Ramazan ayı münasebetiyle sokağa çıkma kısıtlamasının olacağı günler olan Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri sadece evlere paket servis şeklinde olmak üzere lokanta ve restoran tarzı işyerleri, ilaç, tıbbi cihaz, tıbbi maske ve dezenfektan üretimi, nakliyesi ve satışına ilişkin faaliyetleri yürüten işyerleri, kamu ve özel sağlık kurum ve kuruluşları, eczaneler, veteriner klinikleri ve hayvan hastaneleri, zorunlu kamu hizmetlerinin sürdürülmesi için gerekli kamu kurum ve kuruluşlarıyla işletmeler, havalimanları, limanlar, sınır kapıları, gümrükler, karayolları, huzur evleri, yaşlı bakım evleri, rehabilitasyon merkezleri, acil çağrı merkezleri, AFAD birimleri, vefa sosyal destek birimleri, göç idaresi, PTT, valilikler, kaymakamlıklar tarafından yerleşim merkezleri için her 50 bin nüfusa bir adet ve il sınırları içinden geçen şehirler arası karayolu ve varsa otoyol üzerinde her 50 kilometre için bir adet olmak üzere belirlenecek sayıda akaryakıt istasyonu ve lastik tamircisi ve nöbetçi akaryakıt istasyonlarının marketleri açık olacak. Genelgede ekmek dağıtımının düzenli olması amacıyla vali ve kaymakamlıkların başkanlığında Fırıncılar Odası, yerel yönetim, emniyet ve jandarma temsilcilerinin katılımıyla oluşacak komisyon tarafından her mahalle için muhtar görüşü de alınarak il ve ilçe ekmek dağıtım planı yapılacak. Buna göre il ilçedeki ekmek üreten iş yerlerinin sorumlu oldukları dağıtım bölgeleriyle her dağıtım bölgesi için görev yapacak araç listeleri belirlenecek. Bu şekilde yapılacak planlama dışında sadece Vefa Sosyal Destek Birimleri ekmek dağıtımını gerçekleştirebilecek. Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu Perşembe ve Cuma günleri gazete dağıtımı marketler ve bakkallar aracılığıyla yapılırken, cumartesi ve pazar günleri ise gazete dağıtımı sadece gazete şirketlerinin ring halinde çalışacak kendi dağıtım araçları, tespit edilecek içme suyu dağıtım bayileri ve Vefa Sosyal Destek Birimleri aracılığıyla yapılacak.